Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de komutlarla devam ediyoruz. İlk komutumuz find komutu. Yani bu find komutunu kullanarak herhangi bir vektör içerisindeki belirli şartlara uyan elemanları bulabiliriz. Örneğin bir x vektörü belirleyelim ve bu x vektöründe de diyelim ki sıfırdan başlayan, ikişer ikişer adımlarla ilerleyen ve son değeri de 10 olan bir dizim var. Ve bu dizimde nedir? İşte açılmış hali bu. Şimdi bu vektörü göz önünde bulunduracak olursak bu vektörün 5'ten büyük olan elemanlarının hangi indekslerde olduğunu bize soruluyor. Ve ben şunu belirtebilirim. Diyelim ki bir z diye bir vektör daha oluşturalım. Ve burada diyorum ki find diyorum. Bul bana diyorum. Ve bana parantez içinde soruyor, neyi bulacağım diyor. Ben de diyorum ki bulacaksın diyorum. X diye bir yukarıda vektör tanımladım. Bu x vektörün 5'ten büyük olanlarını indeksleyeceksin diyorum. İndekslerin hangi indekste olduklarını bulacaksın diyorum. Ve enter dediğimde bana 4, 5, 6'yı sunuyor. Şimdi siz diyebilirsiniz ki ya hani 5'ten büyük dedik. Peki orada niye 4'ü de verdi? Niye 8 ve 10'u vermedi? Burada çıkartmış olduğu sayılar bizim buradaki belirttiğimiz rakamsal değerler değil. Bunlar indeks sayılarıdır arkadaşlar. Yani bu birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks. 4, 5, 6 idi. İşte dördüncü indeks 5'ten büyüktür. Beşinci indeks yine 5'ten büyük. Ve son olarak altıncı indeks yine 5'ten büyüktür. Unutmayın, burada verdiği numaralar, değerler indeks değerleridir. İndeks numaralarıdır. Vektör içerisindeki sayısal değerler değildir. Bunu sakın karıştırmayın. Şimdi bir de length komutu var. Bu length komutuyla da bir vektörün içerisinde kaç tane eleman olduğunu belirtebiliriz. Yani diyebilirim ki yine bir durum tanımlayalım. Buna da ne diyelim? B diyelim örneğin. Buna da Length diyorum ve parantez içinde de diyorum ki x örneğin. X diye bir vektörüm vardı çünkü. Bunu belirtiyorum ve bana 6 değerini döndürdü. Niye? Çünkü benim x vektörümde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane elemandan oluşuyor. İşte length komutuyla da bir vektörün içerisindeki eleman sayısını bu şekilde buldurabilirsiniz. Bu çok basit gibi görünebilir. Ne işinize yarayacak diye düşünmeyin. Çünkü ilerleyen dönemlerde gerçekten çok kullanışlı bir komut olduğunu hep beraber göreceğiz. Şimdi bir de isEqual diye bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonla da var olan iki vektörün, en az iki vektörü karşılaştırabiliriz. Yani bir vektörümüz var. İçerisinde burada yaptığımız gibi bir takım değerler var. Başka bir vektörümüz daha var. İçerisindeki elemanların aynı olup olmadığını gözlemleyebiliriz. Yani yine bunu küçük bir örnek yapalım. Atıyorum yine bir A vektörümüz olsun ve bu A vektöründe de neyimiz var? 1, 2, 3 adında elemanlarımız var. Bir de neyimiz var? B vektörümüz var ve B vektöründe de 1, 2, 3 elemanlarımız var. Şimdi buna bağlı olarak bu iki vektörün elemanlarının aynı olup olmadığını gözlemlemem gerekiyor. Şimdi eğer her iki vektörün elemanları da aynıysa bana bir değerini döndürecek. Eğer değilse sıfır değerini döndürecek. Yani burada da hemen fonksiyonumu yazıyorum. IsEqual yazım şekli aynen bu. Parantez içerisinde diyorum ki A virgül B ve parantezini kapatıyorum. Yani dedim ki A ile B'yi bana denetle. Enter diyorum. İşte bana bir değerini döndürdü. Niye? Çünkü A'daki elemanlarla B'deki elemanlar aynı. Ne demiştim en başta? Eğer her iki vektördeki elemanlar da aynıysa, eleman sayıları değil, aynı elemanlardan oluşuyorsa bana bir değerini döndürüyor. Şimdi bir de farklı yapalım. Örneğin buna da X ve Z vektörleri tanımlayalım. Yine buna da 1, 2, 3 dedim. Ve bir Z vektörü tanımlıyorum. Ve Z vektörüne de diyorum ki 2, 5 ve 6. Şimdi bir de burada bir denetleme yaptıralım. Yine fonksiyonumu yazdım. Parantez içerisinde diyorum ki hangileri denetleyecek? X ve Z'yi denetleyecek bana. Enter diyorum. İşte bana 0 değerini döndürdü. Niye? Çünkü X'teki elemanlarla Z'deki elemanlar aynı değil. Birinde 1, 2, 3 var. Z'deki vektörde de 2, 5, 6 var. Bir tanesinin aynı olması bile herhangi bir şeyi ifade etmiyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar, burada eleman sayıları burada önemli değil. Önemli olan her iki vektördeki elemanların da aynı olması. Bir max fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bu max fonksiyonu da ne işe yarar? Bu da bir vektör içerisindeki en büyük elemanı verir. Ya da bir min fonksiyonumuz vardır. Yine bu da ne işe yarar? Bir vektördeki bir vektör içerisindeki en küçük elemanı verir. Bu fonksiyonlar bilmiyorum dikkatinizi çekiyor mu? Office programlarında, Excel'de de aynı fonksiyonlar geçerlidir. O yüzden size sürekli söylüyorum. Office'te Excel'e ağırlık verin. Çünkü Excel bu tip programlama dillerinin temelidir. Excel'de ne kadar iyiyseniz programlama dillerinde de başarınız o kadar artar. Şimdi burayı bir temizleyelim. Max ve min'e örnek verelim. Bir A vektörü tanımlıyorum yine. Ve buna değerler belirtiyorum. Örneğin yine 1, 3, 5, 7, 12 diyorum örneğin. Ve bir de 9 diyelim. Şimdi burada şunu şöyle gösterelim. Burada da diyeceğim ki bir V tanımlıyorum bu sefer. Çünkü A'da bir şey yapamam.
Bir max fonksiyonum var diyorum. Max'ımı çağırıyorum. Ve diyorum ki neydi? Vektörümün adı A'ydı. A vektöründeki en büyük değeri, en büyük elemanı bana göster diyorum. Ve gördüğünüz gibi işte bana A vektöründeki en büyük elemanı döndürüyor. Burada elemanın en sonda, en başta ya da ortada olmasının bir önemi yok. Burada önemli olan vektör içerisindeki en büyük eleman. Bir de min olarak çevirirsek bunu, örneğin bir de bunu C olarak tanımlayalım. Bu sefer de min fonksiyonunu çağırıyorum. Vektörümün adı neydi? A'ydı. Min A diyorum ve bana 1'i tanımlıyor. Niye? Çünkü vektörümün içerisindeki en küçük eleman 1 değeri. İşte bu şekilde de yine vektörler içerisinde bir takım değerleri seçme şansınız var. Yine alanımı temizliyorum. Şimdi arkadaşlar bir de bunlara bağlı olarak, yani keşke temizlemeseydik. Şu elemanları tekrar bir yazalım. 1, 3, 5, 12, 9 demiştik. Şunu bir vektör olarak tanımlayalım. Ne demiştik? Bir V vektörü daha tanımlamıştık. Max demiştik. Ve A vektöründeki elemanların en büyüğünü buldurmuştuk. Şimdi bunu buldurduk ama siz şunu da isteyebilirsiniz. Ya da karşınızdaki problem gereği en büyük elemanın indeks numarasını, indeks değerini de buldurma gereği duyabilirsiniz. Burada da şunu yapmış olmanız gerekiyor. Köşeli parantez açıyorum. X virgül K değerlerini belirtiyorum. Ve eşittir deyip max A diyorum. Yani A vektörümü belirtiyorum. Ve enter dediğimde işte buradaki yazmış olduğumuz x değeri A vektöründeki en büyük eleman sayısı, en büyük elemanın değeri. Buradaki k değeri de bu en büyük elemanın indeks sayısı. Yani 1, 2, 3 ve 4. indeks. 4. indeksteki en büyük eleman 12 ya da vektördeki en büyük eleman 12 ve bunun da indeks sayısı 4. Tabi aynı şekilde min'de de bunu yapabilirsiniz.
Hemen köşeli parantezimi açıyorum. Yine x virgül k diyorum. Eşittirimi koyuyorum. Ne yapmak istiyorum diyor bana. Diyorum ki en küçük A vektöründeki değeri bulduracaksın. Enter diyorum ve bana diyor ki en küçük eleman 1 numaralı diyor. En küçük eleman değeri 1 diyor ve bunun da indeks sayısı 1 diyor. Şunu da yapabiliriz ya da bir H tanımlayalım. Hiç kullanmadığımız bir harf olsun. Yine bir vektör tanımlayalım. 6, 9, 4, 1, şöyle bir vektörümüz olsun. Şimdi şunu bir yazdırdık. Sonra burada diyorum ki 1 x k değerlerini bulacaksın. Neyi bulacak? Maksimumu bulacak. Hangi vektördeki? H vektöründeki değerleri bulacak. Onaylıyorum ve H vektöründeki en büyük elemanın değeri 14 diyor. Bakıyorum. Evet, 14 numaralı eleman, en büyük elemanın değeri 14 ve hangi indekste K'sı kaça denk geliyor? 1, 2, 3, 4 ve 5 nolu indeks. İşte. Ya da aynı şeyi bir de burada yapalım. Minimum için yapalım. Yine X ve K'yı arıyorum diyorum. Bu sefer minimum olacak diyorum. H vektörü için. Onaylıyorum ve H vektöründe en küçük elemanın değeri 1 ve bunun da indeks sayısı 4. 1, 2, 3 ve 4 nolu indekste elemanın değeri 1 işte arkadaşlar. Şimdi hazır bu şekilde karışık bir yapımız varken H vektörünü tekrar tanımlayalım burada. Buradaki vektörümüzdeki elemanlar nasıl? Karışık bir şekilde gidiyor. Yani 6, 9, sonra küçülüyor, 4, küçülüyor, sonra büyüyor, sonra tekrar küçülüyor. Şimdi bunları büyükten küçüğe doğru yazdırma ihtiyacı duyabiliriz. Hani kullanır mıyız? Kullanabiliriz. Bunun için de yine bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonumuzun adı da sort fonksiyonu. Şimdi bir n tanımlıyorum burada ya da n demeyelim de sonsuzluk oluyor çünkü. Bir Y tanımlayalım. Şimdi bu Y'de diyorum ki sort. Bana hangi vektörü alacağımı soruyor. Benim vektörümün adı ne? H vektörü. H'yi belirtiyorum ve onayladığımda işte H vektöründe sırasız olan bu elemanları sıralı bir biçimde bana sunuyor. Dediğim gibi bu fonksiyonu da kullanır mıyız ya da kullanır mısınız? Yeri geldiğinde kullanma ihtiyacı neden duymayasınız? Çünkü biliyorsunuz Excel'de de sıralamaları mutlaka bir şekilde yapıyorsunuz. Burada da MATLAB'de de böyle bir şey yapma ihtiyacı büyük ihtimal duyacaksınızdır. Yine bu alanımı temizliyorum. Şimdi bir fonksiyonumuz daha var arkadaşlar. Bir min fonksiyonu fonksiyonumuzun adı. Bu min fonksiyonuyla bir vektörün, yani bir vektör içerisindeki elemanların ortalamasını buldurabiliriz. Yani şunu kastetmeye çalışıyor aslında bize. Örneğin bir A vektörü tanımlayalım. 1, 3, 5 elemanları olsun. Bunu yazdıralım. Tabi niye bunda hata verdi? Hemen bir bakalım. Tabi burada eşittir demedik arkadaşlar. O yüzden böyle bir problem çıkarttı bize. A eşittir diyorum. İşte bu tip hataları da bu şekilde beraberce çözmüş oluyoruz. 1, 3, 5 elemanları var ve bunu onaylıyorum. Şimdi ne demiştik? Min fonksiyonunu çağırıyoruz ve elemanların ortalamasını bulduracak. Yani burada yapması gereken aslında şu. Elemanları kendi içerisinde topluyor. 1 artı 3 artı 5 diyor ve eleman sayısına bunu bölüyor. Hemen bir tanımlama yapıyorum. Diyorum ki B var ve min fonksiyonuyla bana soruyor hangi vektör diyor. Diyorum ki A vektörü tanımladım ben yukarıda. Onu yapacaksın diyorum. Onun ortalamasını alacaksın bana diyorum. A'yı tanımlıyorum ve onayladığımda bana işte kendi içerisinde hemen küçük bir hesaplama yaptı ve 3'ü döndürdü.
Bu şekilde bunu hesaplatabilirsiniz. İsterseniz küçük bir örnek daha yapalım. Örneğin bir soru var. Soruda şunu istiyor bizden. 1'den 10'a kadar olan sayıların ortalamasını bulmamızı istiyor. Şimdi sayıları bir x vektöründe tutalım. 1, 10 demiş olmamız yeterli. Daha sonra bir ortalama adında bir tanımlama yapıyorum. Diyorum ki min fonksiyonunu çağırıyorum ve bu ortalamayı bana hesaplayacaksın diyorum. Parantezimi kapattım ve bana işte 5,5 değerini döndürüyor. Ancak tabii bu ortalamayı şu şekilde de alabiliriz. Hani bizim neyimiz vardı? Şunu bir de V'de yapalım. 1'den 10'a kadar tanımlarımız olsun. Ve yine ortala diyelim bunu, yukarıdakiyle karışmasın. Ortala diyorum. Neyimiz vardı bizim arkadaşlar? Bir sum fonksiyonumuz vardı. Yani toplama fonksiyonumuz vardı. Diyorum ki toplayacaksın. Neyi toplayacak? Bana V vektöründeki elemanları toplayacak. Diyorum ki V. Sonra zaten bunun kaç tane eleman olduğunu biliyorum. 1'den 10'a kadar demişim. Son değerim 10. Bölü 10 diyorum. İşte yine bana 5.5 değerini sunuyor. Dediğim gibi aslında yaptığı önce toplamak, daha sonra da bunu eleman sayısına bölmek.